Mercan, Kuzey Kutbu'nda ailesiyle birlikte bir köyde yaşardı. Kuzey Kutbu, dünyanın en uzak yerlerinden biri olup, kar tanelerinin havada dans ederek süzüldüğü, her yerin beyaz bir örtüyle kaplandığı ve okyanusu sonsuz bir rüya gibi sarıp sarmalayan olağanüstü bir yerdir. Soğuk havadan al al olmuş yanakları, seyrek kaşları, iri gözleri ve küçük burnuyla tüm görenler Mercan'ın güzelliğine hayran kalıyordu. Köyde yaşayan insanlar hayatlarından son derece mutlu ve huzurluydu. Her birinin bir mesleği vardı. Kimi balık tutar, kimi buz kırıp satardı, kimi ise şifa bilimiyle ilgilenirdi. Farklı alanlarda çalışsalar da hepsi yaşadıkları bu benzersiz yeri çok severlerdi. Her gece gökyüzündeki kuzey ışıkları renkli danslarıyla etrafı mor, yeşil ve pembe tonlarda aydınlatır, bir balerinin zarif hareketleri gibi izler bırakırdı. Köyde yaşayan insanlar bu muhteşem doğa olayına hayranlardı. Mercan, her sabah olduğu gibi sıcak yatağından kalkıp okul için hazırlanmaya başlamıştı. Mercan, köydeki küçük çocuklarla aynı okula gidiyordu. Annesinin onun için hazırladığı kahvaltıyı yapıp okula doğru ilerlemeye başladı. Okula vardığında en yakın arkadaşı Suhka'yı sınıfta gördü. Koşarak onun yanına gitti ve sohbet etmeye başladılar. Suhka, "Acaba bugün öğretmenimiz ne öğretecek?" diye sordu. Mercan, "Bilmem, geçen gün suda yaşayan balinalardan bahsetmişti. Belki de bugün deniz analarından bahseder," dedi. Öğretmen sınıfa geldiğinde çocuklar çok heyecanlanmıştı. Bir çocuk dayanamayıp, "Öğretmenim, bugün bize ne anlatacaksın?" diye sordu. Öğretmeni gülerek, "Bugün sizlerle çok uzak diyarlara gideceğiz," dedi. Çocuklar öğretmenlerini daha dikkatli dinlemeye başladı. Öğretmen, "Çocuklar, yaşadığımız dünya çok büyük. Bu dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Bizden başka insanlar da var. Hatta bu insanlar öyle coğrafyalarda yaşıyorlar ki çok şaşıracaksınız," dedi. Öğretmen, dünyada var olan iklimleri anlatmaya başladı. Sıcak iklimler, sanki güneşin her zaman gülümsediği, ışıklarını cömertçe yeryüzüne serptiği yerlerdir.
Burada hava neredeyse hiç soğuk olmaz. Gökyüzü çoğunlukla masmavidir ve bulutlar pamuk gibi süzülür. Bu bölgelerde devasa palmiyeler rüzgarla dans eder. Yemyeşil ağaçlar tatlı meyvelerle doludur. İnsanlar kısa kollu kıyafetler, şortlar, etekler giyer, terliklerle dolaşır ve serinlemek için bazen denize, bazen de bir ağacın gölgesine sığınır. Sıcak iklimlerin en güzel yanı her mevsimde dışarıda oynayabilmektir. Kuşlar cıvıldar, kelebekler uçuşur. Sanki doğa hiç uyumaz, her şey gökkuşağı gibi capcanlıdır. Sıcak iklimler Mercan'ın o kadar çok dikkatini çekmişti ki, sürekli oralarda yaşayan insanları, hayvanları, insanların giydiği giysileri ve yedikleri tatlı sulu meyveleri düşündü. O günden sonra aklında olan tek şey sıcak iklimleri görmek, oradaki insanlarla tanışıp hayvanlarıyla oyun oynamaktı. Gün sona erip evlere dağılma zamanı geldiğinde Mercan kimseyi beklemeyip koşarak evine gitti. Evinin önünde onu heyecanla bekleyen evcil kar tilkisi Pıtır'ı gördü. Pıtır'ın başını okşayıp içeri girdi. Annesine koşarak okulda öğrendiği sıcak iklimleri anlattı ama annesi onu pek dinlemedi. Mercan bunun üzerine dışarıda odun kıran babasının yanına gidip okulda öğrendiklerini anlatmaya çalıştı. Ancak babası da onu dinlemedi. Hem annesinin hem de babasının onu dinlemediği için üzülen Mercan, Pıtır'ın yanına gitti. Biraz onun başını okşayıp, "Hadi Pıtır, donmuş göle gidelim" dedi ve birlikte yürümeye başladılar. Donmuş göle vardıklarında Mercan bir ağacın altına oturdu, Pıtır ise etrafta koşuşturmaya başladı. Mercan kara kara düşünürken ağacın tepesinden bir ses geldi. Mercan başını kaldırınca daha önce tanıştığı kar baykuşu Vega'yı gördü. Vega, Mercan'a, "Ne oldu Mercan, üzgün görünüyorsun?" dedi. Mercan, okulda öğrendikleriyle annesinin ve babasının onu pek dinlemediğini anlatmaya başladı.
En sonunda "Ben nasıl sıcak iklimlere gidebilirim?" diye sordu. Vega biraz hafif puslu gökyüzüne baktıktan sonra Mercan'a dönüp, "Bazı kuşlar daha sıcak yerlere gitmek için gökteki parlak yıldızları takip ederler. Belki sen de gökteki en parlak yıldızı takip ederek sıcak iklimlere gidebilirsin," dedi. Mercan bu fikri çok beğendi. Bu gece dışarı çıkacak, gökteki en parlak yıldızı takip ederek o sulu ve renkli meyvelerin olduğu, rahat kıyafetlerin giyildiği sıcak iklimlere gidecekti. Gece tüm aile derin bir uykuya daldığında Mercan sessizce dışarı çıktı. İglonun önündeki Pıtır ayak seslerini duyar duymaz hemen ayaklandı. Mercan başını gökyüzüne kaldırdı ve gördüğü en parlak şey adeta bir fırçanın izlerini andıran kuzey ışıklarıydı. Bir süre bu büyüleyici manzarayı izledikten sonra Pıtır'a dönerek, "Hadi Pıtır, sıcak diyarlara gidiyoruz," dedi. Ardından kuzey ışıklarını takip ederek yola koyuldular. Önce donmuş göle vardılar. Mercan gözleriyle kar baykuşu Vega'yı aradı ama onu göremedi. Daha sonra hafif bir tepenin üzerine çıktılar. Arkalarında bıraktıkları köyden yükselen ateş dumanları gökyüzüne karışıyordu. Mercan Pıtır'a dönerek, "Hadi Pıtır, bu hızla gidersek ancak sabaha varırız," dedi. Bunun üzerine adımlarını hızlandırdılar. Az gittiler, uz gittiler, dere, tepe, düz gittiler. Donmuş kayaları ve küçük tepeleri aşarak Buzul Vadi'ye ulaştılar. Buzul Vadi'nin girişinde arkalarına dönüp bakınca köyleri artık görünmüyordu. Kuzey ışıkları yavaş yavaş kaybolmaya başlamıştı. Mercan, Pıtır'ın gözlerindeki telaşı fark etti. Onun başını okşayarak, "Merak etme Pıtır, çok az kaldı. Eminim bu vadiyi aşınca sıcak iklimlere ulaşacağız," dedi. Buzul vadide ilerledikçe ikisi de korkmaya başladı. Vadi o kadar büyüktü ki kaybolmuşlardı. Mercan Pıtır'a dönüp, "Olamaz Pıtır, buraya hiç gelmemeliydik. Şimdi nasıl geri döneceğiz? Kim bilir annem ne kadar endişelenmiştir," diye düşünmeye başladı. Mercan ile Pıtır birbirlerine sarılıp birilerinin onları bulmasını beklerken yakından gelen ayak sesleri duyulmaya başladı.
Pıtır hemen ayağa kalkıp Mercan'ın önüne geçti. Gelen beyaz kürkü ve heybetli gövdesiyle bir kutup ayısıydı. Kutup ayısı Pıtır ve Mercan'a uzun uzun baktıktan sonra, "Sizin bu vadide ne işiniz var?" diye sordu. Mercan ayağa kalkarak, "Ben Mercan, bu da en yakın arkadaşım Pıtır. Köyümüzden buraya yürüyerek geldik," dedi. Kutup ayısı kaşlarını kaldırarak, "İnsan köyü buraya çok uzakta kaldı. Buralara neden geldiniz ki?" diye sordu. Mercan, "Biz kuzey ışıklarını takip ederek insanların ince kıyafetler giydiği, renkli meyvelerle beslendiği, sıcaktan bunalıp denize girdiği sıcak iklimlere gitmeye çalışıyorduk ama vadide kaybolduk," dedi. Kutup ayısı kocaman bir kahkaha attı. "Siz yürüyerek sıcak iklimlere mi gitmeye çalışıyorsunuz?" diye sordu. Mercan başını sallayarak "Evet" deyince kutup ayısı bir kahkaha daha patlattı. "O diyarlara yürüyerek gitmek imkansız. Kimse size bunu söylemedi mi?" diye sordu. Mercan ne diyeceğini bilemedi. Kutup ayısı Pıtır'a dönerek, "Yanında neden bu tilkiyi getirdin? Baksana, tekerlekli bacakları var. Ayrıca çok da çelimsiz," dedi. Kutup ayısının bu tutumu Mercan'ın hiç hoşuna gitmedi. Pıtır'ın doğuştan arka ayakları yok. Bu yüzden sürüsü onu dışladı. Babam onu bulduğunda soğuktan donmak üzereydi. Ona bir çift tekerlek yaptı ve o günden beri biz hiç ayrılmadık. Pıtır'ın başına gelenler senin de başına gelebilirdi. Senin de doğuştan ayakların olmayabilirdi, dedi. Mercan'ın bu sözleri kutup ayısını derinden etkiledi. Çok pişman oldu ve Pıtır'dan özür diledi. Kutup ayısı Mercan ve Pıtır'a dönerek, "Benim adım Kıraç. Yukarıdaki mağarada yaşıyorum. Sizin kokunuzu aldım ve buraya geldim. Eğer isterseniz sizi mağaramda ağırlayabilirim," dedi. Mercan, Kıraç'a teşekkür etti. "Bizim hemen eve gitmemiz lazım. Annem beni çok merak eder. Eve gitmemize yardımcı olursan çok seviniriz," dedi. Kıraç yere oturdu ve Mercan'a, "Sırtıma çık, sizi eve götüreceğim," dedi. Mercan, Kıraç'ın sırtına çıktı, Pıtır ise hemen Kıraç'ın yanında yerini aldı. Üçü birlikte Mercan'ın köyünün yolunu tuttular. Sabahın ilk ışıklarıyla köye varmışlardı.
Mercan, Kıraç'ın sırtından indi ve ona teşekkür etti. Mercan, Kıraç'a dönerek, "Evimize gel, seni annem ve babamla tanıştırayım. Eminim seni çok severler," dedi. Kıraç, Mercan'a gülümseyerek, "Benim gelmemem daha iyi olur. Hadi sen de anneni daha fazla merak ettirmeden eve git," dedi. Mercan, Pıtır'la birlikte evinin yolunu tuttu. Kıraç, vadideki mağarasına doğru yola çıktı.